Merhaba, ben bu detoks programına kilo kontrolü için katılmaya karar vermiştim. Ekiple ilk tanışmam Mehtap Hanım vasıtasıyla olmakla birlikte Doktor Serdar Bey'den gerekli ve yeterli bilgileri aldıktan sonra programa zayıflama amacıyla katıldım. İlk ürünlerimi aldım. Detoks programı denilen programı uygulamaya başladığımda aslında sorunumun kilonun ötesinde sağlıkla ilgili olduğunu gördüm. Ve bu sorunların detoks programıyla adım adım nasıl çözüldüğünü uygulamaya başladıkça anladım. Bu detoks programı aslında bize nefes almayı, yürümeyi, su içmeyi, sağlıklı beslenmeyi ve insanın hayatıyla ilgili bir öz disiplini geliştirmeyi gösterdi. Bundan dolayı bu 7 günlük detoks programı sırasında çok sağlıklı bir şekilde hiç zorlanmadan 3,5 kilo verdim. Ve olumlamalarla psikolojik olarak oldukça iyi bir şekilde yaşantıma devam ettim. Programda ayrıca bu detoks programında kullanılan aloe vera ürünlerinin insan sağlığına ne kadar etkili olduğunu ve ne kadar çabuk etki gösterdiğini, birçok bakımdan bana faydası olduğunu gördükçe de hem şevkim arttı hem de daha fazla bu konuda araştırma yapmaya yöneltti. Nefes almayı düzgün yaptıkça, yürüyüşleri doğru yaptıkça ve programa uydukça kilo vermenin de aslında ne kadar kolay olduğunu görmüş oldum. Son derece mutluyum. Duygularım, düşüncelerim, hayat tarzım bir anlamda değişti. Bunun için başta Doktor Serdar hocama ve yüksek hemşiremiz Nezaket Hanım'a, Mehtap Hanım'a ve diğer grubun destekçisi, yönetici arkadaşlara çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Sayenizde kendimi yeniden hayata farklı bakış açısıyla atılmış gibi hissediyorum. Bunun benim diğer konulardaki başarılarıma da katkısı olacağına inanıyorum. Sağ olun, var olun. Teşekkürler.